Oho, gel.
<laughs>
İyi misin?
İyiyim. Yine çıkacağım.
Oğlum tutuş yok ya.
Hayır hayır, hızlı alamadım.
Ama orada işte ondan kaydı motorun ondan.
Gel.
Hayır. Hızlı alamadığım için oldu.
Evet, yine
Heh. Dur biraz ileri alalım, babana gelmesin.
Hop.
Heh. Basma gaza yanlışlıkla. Bekle. Gel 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 gel. Süpersin be.
<laughs> Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Evet, Teşko düştü. İlk düş <laughs> yine düştü. Bugün ikinci düşüşümüzü yaptık.
Biraz ileri alalım, babana gelmesin.
Dur. Ah.
Basma gaza yanlışlıkla.
Evet. Bastır bastır. Bastır. Aferin. Aferin. Bakalım ben ne yapacağım. Ayakta mı çıkayım? Ayakta mı? Allah. Allah. Hoppa. <laughs> İyi. <laughs> Yine bir düşüş. <laughs>
Çok eğlenceli. Ben yukarıda bekliyorum seni, hızlanıp geliyorum.
Açalım. Evet. Dedi. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk çıkışım.
Bas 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 bas. Bak ya, bas gaza. Evet. Bak çok yavaş geldim. Biraz daha hızlan. Bir daha dön.
Tamam.
Hızlan bir daha.
Tamam. Ne? Çok zevkli. Çok zevkli.
Çok güzel. İşte bu. Çıkar çıkmaz gazı bırakıp dönüşünü yapıyorsun. Tamam mı? Düz gitme. Bir daha gel. Bırak.
Bırak gazı. Bırak gazı.
Çok güzel.
Aferin. Dön. <laughs> Kaptı. Dön gel Teoman.
Bak dönüşe bak.
Bak bak ayakta açılıyor.
Hareketleri kes.
Aynen. Gel. Gel. Bas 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 bas. Sağdan devam. Dön gel. İnerken gazı bırakıyorsun. Düz. Evet. Bırak gazı. Aferin. Geldim ben de arkandan. Çık. Arkandan ben geleceğim. Bas. Bas gaza. Aferin. Hop. Araba var. Dur. Dur. Heh. Oo. <laughs>
Ama güzel bak. En azından debriyajı sıktın. Sıkmasan gidiyorsun. <laughs> Niye öyle oldu biliyor musun?
No.
Motor biraz tekere geldi, hemen tedirgin oldu.
Değil mi? Evet.
Gerek yok, bırak motor rahat altına geçiyor.
Ha, tamam.
Sık debriyajı çek. Debriyajı sık.
Ha.